Allah kendisini razı olmak özelliğiyle nitelemiştir. Bu kulun kendinden Allah'a verdiği şeydir. Allah ondan razı olmuş, kul da bütün gücünü vermemiş olsa bile Allah'tan razı olmuştur. Sonuçta bir güçlüğe düşmesine yol açacak şekilde bütün gücünü harcarsa onu güçlük ve meşakkatle vermiş sayılır. Allah ise dininde kullarından güçlülüğü kaldırmıştır. Buradan gücünüz yettiğince Allah'tan korkun ayeti ve Allah insanı gücü ölçüsünde yükümlü tutar gibi ayetlerde dile getirilen güç yetirmenin tanımının güçlüğün ilk derecesi olduğunu anladık. Kul bunu hissederse veya hissetmezden önce farkına varırsa bu dince emredilmiş güç yetirmenin sınırıdır. Böylece kul gücünüz ölçüsünde Allah'tan korkun ayetiyle Allah dinde sizin için bir güçlük yaratmadı ayetini ve Allah'ın dini kolaydır hadisiyle Allah size kolaylık diler ayetini gücünüz ölçüsünde Allah'tan korkun ayetinde bir araya getirir. Sahabe takva ile ilgili güç yetirmeden belirttiğimiz şeyi anlayınca takvanın hakkı ifadesindeki azimet karşısında güç yetirme bir ruhsat olmuştur. Böylelikle Allah yükümlü tuttuğu şeyi herhangi bir güçlük çekmezden gücün ölçüsünde yerine getirdiğinde senden razı olur. Sen de dünyada sana verdikleri nedeniyle Allah'tan razı olduğun gibi bu konuda ondan razı olursun. Dünya hallerinin bilhassa itaat demek olduğunu açıklamıştık. Bunu murakabe bahsinde açıklamıştık. Hakk'ın dünya ve ahirette sana verdiği her iyilik ve nimet Allah'ın nezdindekine göre pek azdır. Allah'ın nezdindeki şeyler sonsuzdur. Senin için gerçekleşen şey ise varlıkta gerçekleşmesi bakımından sonludur. Sonlunun sonsuza nispeti ise azın azıdır. Hızır sudan içmek için denize gagasını daldıran kuş hakkında Hz. Musa'ya böyle diyerek kuşun gagasıyla aldığı su ile denizi insanların ve Allah'ın sahip olduğu bilginin örneği yapmıştı. Bu nedenle Allah amelin azı hakkında Allah onlardan razı olmuş demiş. Sevabın azı hakkında Allah da onlar da Allah'tan razı olmuştur demiştir. Çünkü sonsuz olan şeyin elde edilmesi mümkün değildir. Çünkü o sonsuzdur. Bu nedenle rızanın az ve mevcut ile ilgili olduğunu söyledik. Bu ise mevcut ile razı olmaktır. Böylelikle Allah'tan ve Allah'tan anillah, Allah'ta az ile razı olunur. Allah önce kendisinin kullarından razı olduğunu zikretti.
Allah'ın rızası kendilerini yükümlü tuttuğu amellerden güç yetirilebilenleri kabul etmesidir. Bunun karşılığında gerçekleşen sevaptan kullar razıdır. Çünkü onlar Allah'ın nezdinde kendilerine ulaşandan fazlasının bulunduğunu bilir. Öyleyse Allah onlara her an ve hal be hal sürekli ve kesintisiz olarak ulaştırır. Bununla beraber meşru bir yükümlülükten kaynaklanan kulların amelleri kesilir, ibadetleri kesilmez. İyi ya da kötü amelin karşılığı cennet ve cehennemliklerde bir sona erdiğinde karşılıkları mutlularda ibadet, cehennemliklerde zorunlu kulluk karşılığı olarak kalır. Bu ise hiçbir zaman kesilmeyen bir karşılıktır. İşte bu rahmetin genişliğinin ve kapsayıcılığının onlara verdiğidir. Çünkü Rablik iddiasında bulunsalar bile günahkarlar zorunlu kulluklarını görmekten ayrılmaz. Onlar bulunduklarını iddia ettikleri şey hakkında yalan söylediklerini kendiliklerinden bilirler. Rablik iddiasında bulunanlar. İlgili olduğu şeyin yok olmasıyla iddia ortadan kalkar. İddia esnasında ve bundan önce üzerinde bulundukları kulluk nispeti geride kalır. Böylece bela sözünün meyvesini devşirerek irtidat ettikten sonra Müslüman olan kimseye benzerler. Artık hepsinin üzerinde bela, yani evet Rabbimizsin sözü hüküm sahibi olur. Sahip oldukları ölçüsünde bedbahtlığa maruz kalmalarından sonra hepsi sonunda mutluluğa ulaşır. Bela sözü, yani evet Rabbimizsin sözü başından sonsuza değin dünyada, berzah ve ahirette kendilerine eşlik eder. Bazı insanlar ise görünüşte ortak koşulanlar hakkında iddia ettikleri ilahlık nedeniyle tevhid hükmünden kendilerini çıkartan geçici durumlara maruz kalır. Böylece onu ispat ettikleri gibi ilave yaparlar. Onların bu ekledikleri müminler için sebepler gibidir. Arızî olan her şey yok olduğu gibi hükmü de yok olmayla yok olur. Hüküm esasa döner. Esas ise mutluluğu gerektirir. O halde Allah'ın izniyle herkes mutluluğa ulaşır. Bununla beraber iki yer de kalıcıdır. Yani cennet ve cehennem kalıcıdır. Her birini dolduranlar vardır. Rahmet de her ikisine eşlik ettiği gibi burada da zorunlu kulluk herkese eşlik eder. Bazı kimseler bu zorunlu kulluk üzerinde kalırken Rablik iddiasında bulunan kişi kendisinden zıttını bildiği bir iddiada bulunmuştur.
O halde rıza makamı sana açıkladığımız şekildedir. Artık bundan sonra rıza için ister hal, ister makam, ister ne hal ne makamdır de. Rızanın Allah'a ve yaratıklara nispeti arasındaki farkı da öğrenmelisin. Allah hakkı söyler ve doğru yola ulaştırır.